Herkese selam arkadaşlar. İkinci kez çektiğim bu videoya hoş geldiniz. Çünkü ilk videoyu ben editlerken yanlışlıkla sildim ve bir daha da bulamadım. Dün bir daha çekeceğim dedim size ama hani annem falan izinli gün olduğu için dışarı falan çıktı ve vaktim olmadı. Akşam da çekmek istemedim böyle ışıklı olsun diye. Bu videoda hem kendimden ve çoğunluk olarak da sözelcilikten bahsedeceğim. Ben nasıl geçtim, neler yaşadım, nasıl karar verdim, neler değişti gibi konuşacağız bayağı. Ve sizin birkaç tane sorunuz var burada. Onları da yazdım. Bu deftere alışın arkadaşlar. Ben çünkü her şeyi not almayı çok severim. Burada buna benzer bir sürü defterim var. Neyse. Bana gelecek olursak benim adım Yasemin. 17 yaşındayım. 12. sınıfa geçtim. Bolu'da okuyorum ama İstanbul'da yaşıyorum. Yani Bolu'da da yurtta kalıyordum. Pandemi süreciyle hepimiz eve geçtik tabii. Ben de eve biraz zor alışıyorum şu an, hala alışma süreçleri falan. Ama siz bana yazınca iyi hissediyorum. Yani bu da benim için bir aktivite olmuş olacak ders dışında. Öyle. Boğa burcuyum. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Hani sizin sorularınızda da benimle ilgili pek bir şey yok. <laughs> Genellikle okulla ilgili var. Okula gelecek olursak, yani sözele geçiş hikayem. Arkadaşlar ben ilk başta buraya hani 10. sınıfta tercih yaparken eşit ağırlık olarak geçtim. Yani günü güne çalışırsam bir şekilde yaparım düşüncesiyle ben eşit ağırlık seçtim. Ondan sonra 11. sınıf başladı. Ben sanırım ilk veya ikinci ayında direkt sözele geçtim. Tam tarihini hatırlamıyorum. Ama daha sınavlar başlamamıştı, öyle diyeyim. Geçtim. Başladı 11. sınıf. Böyle trigonometri, böyle dönence mi ne var? Tur sayısı gibi bir konu vardı. Bir tek onu yapabiliyordum, o yüzden onu hatırlıyorum. Ve biraz da trigonometri vardı. Hani dinliyordum, derste dinliyordum, katılıyordum. Bir şekilde böyle akşam etütlerimiz oluyordu yurtta. Ben orada gene yapmaya çalışıyordum. Hatta bir gece aynen defteri böyle yüzüme yüzüme vurup vurup yapamadığımı hatırlıyorum. Ve rehber öğretmenimin bana yardım ettiğini hatırlıyorum. Gene de yapamadım. Ben hani çok üstüne düştüm. O trigonometri denen şeyin gerçekten çok üstüne düştüm ve bir türlü yapamadım. Bilmiyorum, oturmadı bir şey. Temelim yoktu çünkü ben temelimin olmadığının farkındaydım. Hani yapabilirim diye düşünüyordum. Olmadı. Bir gün böyle bir matematik dersinden çıktık ama böyle hani uzun uzun işlemler yapmışız. Sonuçlar sıfır çıkmış. Az çok trigonometri bilen bunu biliyordur. Hani uzun işlemler sinüs kosinüs bilmem neden sonra toplayıp toplayıp sıfır çıkıyordu. Bir aklımda o kaldı. Ben o günden sonra dedim ki olmayacak, hani boş ver gitsin, olmayacak gerçekten. Hani sonra bir düşündüm böyle hafta sonu. Ben gerçekten hukuk mu istiyorum yoksa aklımda başka bir şey mi var? Çünkü ben bunu 10. sınıfta bir aklıma böyle bir şey sunmak fikri, özellikle spikerlik için konuşuyorum, çok Böyle içime sinmişti ben böyle bir şey istiyorum diye ama hani biraz çevre baskısı falan değil, beklentiler üzerine böyle avukatlığa yöneldik gibi bir şey olmuştu eşit ağırlık seçmeyle. Ama şunu da baştan söyleyeyim, ben ailemi veya herhangi birinin zoruyla eşit ağırlık seçmedim. Herhangi birinin isteğiyle de sözele geçmedim. Ben tamamen kendi isteğimle. Ve ailem bana hani karışmadı bu konuda. Çünkü benim hani <laughs> okuyacak olan, kendim bilen benim. Ve ben buraya bakıyorum. Buraya bakmam gerekiyor. Kamera orada. Tamam. <laughs> Sonra ne oldu? Matematik dersinden çıktıktan sonra bir arkadaşım vardı. O da sözele geçmeyi düşünüyordu. Yapamadığımızın farkındaydık. Konuştuk. Hani alanlara böyle bir internetten baktık ne var falan. Ben de tam böyle istediğim şeyi buldum. Ama alanı soracak olursanız genellikle böyle gastronomi, birazcık böyle edebiyat, tarih alanları var. Detaylı bir şekilde var. Zaza dili edebiyatı gibi bir şey de var. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Sonra iletişim fakültesi var. Biraz dikkatimi o çekti. Böyle görsel sanatlara doğru bir şeyler var. Dedim ki hani olur. Hani daha çok bunu istediğimin farkındaydım zaten. Tam olarak oyunculuk da değil, tam olarak böyle editörlük de değil. Ama hani kameralı bir şey olsun. Böyle fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi seven biriyim. Zaten belki şu an ilk videom olarak konuşmamdan bellidir. Hani çekinerek konuştuğumu düşünmüyorum. Ben gayet şu an rahatım. Biraz böyle hani heyecan var tabii, yüzüm kızarıyor olabilir. Başka sözele geçişkenden devam edelim. O teneffüsten sonra biz ertesi gün hocalarımızla konuştuk. İdareye de gittik, söyledik biz istiyoruz falan diye. Onlar da karışmadı. Geçin dedi. Zaten birkaç öğrenciye ihtiyaç varmış. Hani 10 kişi sınırında kalmış. Eğer 9'a düşseydi sözel sınıfı kapanacaktı. Hani şunu da belirteyim, okulumda sözel alanı vardı. O yüzden sorun olmadı yani illa eşit ağırlıkta kalacaksın şeyi. Bazı okullarda sözel alanı yok diye söylüyorum bunları da. Bizde vardı yani, şanslıydık, iyi ki açtırmış bir arkadaşımız. Sonra kağıt üzerinde bir sözelci olduk. Sonra dedim yolumu nasıl çizeceğim düşündüm. Baktım ki ben iletişim fakültesini gerçekten istedim. Hani böyle bir aynaya bak kendini tanı olur ya. Neyi yapıp neyi yapamadığımı falan. Baktım ki zaten ben edebiyatımın iyi olduğunu başından beri biliyordum. Biraz coğrafyayı sevmiyordum. Hala da sevmiyorum zaten. Ama hani üstüne düşünce yapabiliyorum. Yaptım da. Tarih desen tarihi severim. Yani yapabilirim. Böyle kendimi biraz tarttım. Matematikte sorunun olduğunu başından biliyordum. Şöyle düşündüm. Sözelde biraz daha matematiğe ağırlık verirsem benim için daha iyi olur. Hani biraz daha geçler sözelde matematiğe ağırlık verip falan. Hani çünkü yapamadığımın üstüne düşmek. Ben zaten edebiyatı yapıyorum. Hani yapamadığımın üstüne düşersem daha iyi olurdu. Geçtik. İlk sözelde matematik dersim. Tahtaya kalktım. Sözde bir soruyu çözdüğümü düşünüyordum. Yanlış çözmüşüm. Hatta birkaç şeyi atlamışım. Bir sürü eksik şey yapmışım. Biliyordum yani böyle olacak. Hiçbir şey bilmiyordum çünkü. Sonra ne oldu? Yolu çizdikten sonra kararı verdik. Dedik artık sözelciyiz. Ama böyle üstümden bir yük kalkmış. Hani oh be demişim yani uğraşmayacağım bir şeyle, yapamadığım bir şeyle sonuna kadar hani ortalamamı düşürecek bir şey olmayacak. Ben ortalamadan çok korkuyordum. Ortalamam yüksekti ve düşürmek gerçekten istemiyordum. Sözele geçtik. Sınavlar başladı. Zaten ilk dönem okula gittik ama olsun, ilk dönemden bahsedeyim ben zaten.
Böyle sürekli yüksek geliyor. Matematikten dahil 90 üstü alıyordum. Çünkü hani birkaç belli bir şey işliyordunuz, onun üstüne düşüyordunuz ve hocamız da Allah razı olsun ki çok zorlamadı. Hani zor zor sınavlar yapmadı sözelciyiz diye. Bir araya iki tane falan zor soru koyuyordu. Onu da yapabilen yapıyordu. Hani illa da her şey çerezlik değildi. Sonra yükseldi ve ben hoşuma gitmeye başladı. Dedim ki eşit ağırlıkların durumuna bakalım dedik. Eşit ağırlıkların durumu bizden 1000 kat daha daha kötüydü yani şimdi. Benim sözele geçiş hikayem böyle. Hani aniden oldu. Bir teneffüste böyle alanlara bakıp direkt değiştirdik ertesi güne. Öyle oldu. Sonra sözele geçtikten sonra çevreden başınıza gelecek birkaç bir şey söyleyeyim. Hatta önce aileyi söyleyeyim ben, ailenin tepkisini. Öğle arasında annemi aradım. Dedim anne ben sözele geçtim dedim. Hiç de bir şey demedi. İyi yapmışsın dedi. Sen ne istiyorsan onu yap, biz karışmıyoruz dedi. Gerçekten de kimse bana karışmadı. Akraba çevremde zaten akraba çevreme pek böyle şeyler söylemiyorum. Ailemde hani bir sorun olmadı. Sözelciyim, sözelciyim, sözelciyim kaldı öyle. Hani bir sorun olmadı, onu baştan söyleyeyim. Sonra arkadaş çevresinde kendini üstün görenler gerçekten var. Hani böyle duyabileceğiniz birkaç şey. En başta şu. Sen sözelcisin zaten. Bunu gerçekten duyacaksınız. Bu aşırı çok olacak. Sözelciler okula boşuna geliyor. Bunu diyen gerçekten olmuştu. Ben birinin ağzından duydum yani. Sözelciler okula boşuna geliyor. Başka hani bir işe yaramıyor gözüyle bakılıyor. Yani hiçbir şey bilmiyor gözüyle bakılıyor. Biz sadece matematik bilmiyoruz ama hiçbir şey bilmiyor gözüyle bakılıyor. Onu da bilin. Ama hani kimseye kendinizi de ezdirmeyin. Şimdi bir de sen bir şey bilmiyorsun diye evet ben bir şey bilmiyorum demeyin yani. Biliyorsun. Sadece matematik temelin yok. O yüzden sözelcisin. Ve birkaç, belki sayısallar bir yana kendi okulum için konuşayım. Eşit ağırlıkçılar daha havalıydı. Hani sözelcileri daha çok aşağılıyorlar hani sayısaldan ziyade. Ama eşit ağırlıkçılar böyle ilk matematik sınavından sonra sınav notlarımıza baktığınızda 5'in altında bile notlar var. 2, 3, 10, 15, 20. Hani toplasanız 50 üstü belki 10-20 kişi anca var. 3 sınıftan, 3 koca sınıftan. Öyleydi. Hani daha çok sayısallardan ziyade eşit ağırlıkçılar size üstten bakıyor. Yani okula boşa geliyor diyen bile var. Ama sen düşün ki onlardan daha çok başarılısın. Edebiyat sınavlarınız ortak, tarih ortak, coğrafya ortak. Bir tek matematikler farklı ama hani etkisi zaten büyük. Edebiyattan da düşük alıyor adam. Ama hani sana da laf ediyor. Hani ben bunu anlamış değilim. Okulumdaki belki birkaç arkadaşım bundan sonra kendini bilir. Bilmiyorum, izlesinler, umurumda değil pek. Hani kendileri yaptılar çünkü. Bunlar sözelcilerin genel olarak başına gelen şeyler zaten. Hiçbir şey bilmiyor gözüyle bakılmaları. Başka ne oldu? Hani matematik konusuna pek girmek istemiyorum ama sözelin kalbi zaten matematiğin şeyine basıyor ya, damarına. Hani matematik için ayrı konuşacaktım ama şunu da söyleyeyim. Matematik, matematik, matematik.
Ben matematikle ilgili konuşmayacaktım ya. Matematikle ilgili diğer videoya geçeceğim arkadaşlar. O yüzden sözelcinin genel şeyinden. Dersleriniz temel matematik kitabı da farklı. Edebiyat, tarih, coğrafya, dil dersleri, okulunuzda seçmeli ne varsa, psikoloji. Ama psikoloji seçmeliydi sanırım ama bizim tüm okulumuz psikoloji görüyordu. Sosyoloji 12. sınıfta olacaktı diye biliyorum. Başka tarihiniz 4 ders, coğrafyanız 4 ders, edebiyatınız sanırım 6 ders. Hem seçmeli edebiyatla birlikte geçiyor. Bizde ikisinde de aynı hoca giriyordu. Sonradan değişmişti. Başka derslerle ilgili böyle. Mesela seçmeli seçiyorsunuz. Eşit ağırlık sınıfı ile bizim sınıfımız birleşikti. Biz belli başlı yani hatta iki derste ayrılıyorduk. Onlar mesela ileri matematik görürken bizim beden eğitimimiz oluyordu. Biz sınıftan çıkıyorduk. Hani beden dersine gidiyorduk. Onlar sınıfta kalıyordu. Diğer dersimizde temel din yok. Hazreti Muhammed'in hayatı olması gerekiyor. Onlar matematikteyken, yani ileri matematikteyken biz başka sınıfa çıkıp din kültürü derslerimizi işliyorduk. Öyle sınıflarınız ayrılıyor. Çevreden gelebilecek tepkiler hemen hemen belli ama kendinizi asla ezdirmeyin. Biri gidip size ezik gözüyle baktığınızda ben sadece matematik temelim yok. Ben sadece matematik bilmiyorum deyin. Yani hiçbir şey bilmiyorum diye kendinizi göstermeyin. Buna hiç gerek yok. Kimsenin de kendini üstün görmeye hakkı yok zaten ki az çok ortadalar. Anadolu Lisesi'nde okuyan bunu çok iyi bilecek. Yani İmam Hatipler genellikle sözel ağırlıklı. Fen Lisesi zaten sosyal belli. Anadolu Lisesi tam şey bunun için. Kimse kendinizi ezdirmeyin. Çünkü sınavlardan sonra kimin ne olduğu belli oluyor. Hani tam alan olarak eşit ağırlıktır ama hani gerçekte sözeldir. İlla hani bir ek desteğe ihtiyaç var. Kendi de yapamadığının farkındadır ama bunu başkasının üstünden söylemeye çok da yatkınlardır. Ben bunu baştan söyleyeyim. En çok duyacağın şey sözelcisin zaten lafı olacak ve hiçbir şey bilmiyorsun bu gele lafı olacak, toplayamadım. Başka hani sözelcilikle ilgili genellikle böyle. Ben ezilmemezden yanayım. Başka ne olmuş? Hedef. Ben iletişim fakültesi istiyorum. Genellikle alanım gazetecilikte yatkın. Yani kameranın şeylerde yatkın. Çünkü ben editörlük falan pek istemiyorum ve anlamam da hemen hemen. Anlamam yani, biraz uğraşmam lazım. Başka öyle edebiyat falan düşünmüştüm. Bir arada sıkıcı geldi. Ben biraz daha böyle attraction'lı şeyler severim yani. Öyle olsun. Ben de iletişim fakültesi istiyorum yani. Matematikle ilgili konular var ama matematikle ilgili ben zaten ayrı bir video çekeceğim. Başka eğer ki ben hani ilk 1000 yazmıştım bir sözelci günlüğündeki biyoma. Bir sözelci günlüğü şuraya yazarım belki. O ilk binin sebebi benim Medipol Üniversitesi istememdi. O Medipol'deki sebep de daha çok imkanı var ve iletişim fakültesi gerçekten belli başlı yerlerde okunmalı. Hani gidip de böyle doğu tarafında mesela pek okunmaz. Çünkü yeri yok. Bunun basınları var, yerel basın, ulusal basın falan var, ekipmanı var, stajı var. Özellikle staj alanı falan bir şeyler takip etmek var ve bunun kalbi genellikle İstanbul, Ankara, İzmir oluyor yani. Hadi Antalya olsun biraz da.
Onun için Medipol'ün imkanları daha fazlaydı. Ben o yüzden ilk 1000 istedim. Hani çünkü özel üniversite ve oraya hani o kadar maddiyat yok yani. O yüzden derece yapıp girmek gerekiyordu. Hem de burslu oluyordu. Biraz o yüzden düşündüm ama sonradan bilmiyorum. Hani ilk 30 bine kadar alıyor sanırım. Ben ilk 1000 daha çok burs, daha çok böyle derece olsun diye istemiştim. Şimdi de hala aynı. Belki de olmazsa da mezuna kalmam. Yani sözelden mezuna kalacak bir alan bence hani benim bir senemi daha hak edecek bir alan yok. Diğer olarak da sözelde zaten mezuna kalmayı hak eden bir şey yok desem yanlış mı olur? Bir alan var mı hani? Hani sözelde gerçekten bir sene daha harcayabilmeye gerek var mı? Çok şey bir hedefiniz yoksa, hani kronik bir hedefiniz yoksa bence gerek yok. Çünkü benim istediğim alan zaten diploma bile gerektirmiyor. Hani diplomatik bir geçerliliği bile yok iletişim fakültesinin. Direkt bir ajansla başvurduğunuzda sizi alacak yeteneğiniz varsa. Benim diyeceklerim bu kadar yani. Kalmam. Başka derslerle ilgili sorular var ama ben onlarla ilgili zaten ayrı video çekeceğim. Şu an birazcık kendimden ve sözelcilikten bahsettim. Benim sözele geçiş hikayem böyle oldu. Ailem tepkisi böyle. Hani anlattığım kadarıyla. Eğer ki başka bir soru sözele geçtiğinde başıma ne geldiğiyle ilgili şeyler varsa derslerle ilgili falan ben yoruma bırakırsanız zaten hepsine döneceğim. Veya Instagram'dan falan ulaşırsanız zaten hepsine döneceğim. Öyle arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Zaten 13 dakika, 15 dakikaya doğru gidiyoruz. İlk videoma göre bayağı şey oldu. Le. Ben şimdi kapatayım. Siz sorularınızı bırakın. Aşağıda cevaplarım. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.